Nasuh Tevbe ve İstiğfar Duası. Allah'ım, hatalarımı, bilerek veya yanlışlıkla yaptıklarımı, işlerimdeki aşırılıklarımı ve senin benden daha iyi bildiğin bütün günahlarımı bağışla. Âmin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, el rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a, kainatın zerreleri adedince hamdü sena olsun. Kulları arasından seçip zirve payelerle şereflendirdiği en doğru sözlü ve en güvenilir elçisi Hazreti Muhammed'e, tertemiz hane halkına, mükerrem ashabına ve kıyamete kadar gelip geçecek insanlar içerisinde iyilik ve ihsan yolunda ona uyanlara sonsuz salat ve selam olsun. Ey dilediğini aşağı mertebelere indiren, dilediğini kendisinden uzaklaştırarak alçaltan Allah'ım! Sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım dileriz. Sana açtık ellerimizi, dualarımızı, tevbe ve istiğfarlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Azim, Kerim ve Rahim olan Allah'tan af dileriz. O, kendisinden başka ilah olmayan, hay ve kayyum olandır. Biz ona tevbe ederiz. Allah bize yeter. O ne güzel vekil, ne güzel dost ve ne güzel yardımcıdır. Rabbimiz sen bağışlayansın ve dönüş sanadır.
Allah'ım, gözler, kulaklar, eller, ayaklar, dil, mide, bütün azalarımızla bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz veya işlenmesine sebep olduğumuz, teşvik ettiğimiz zahiri ve batini, gizli ve açık şirklerden, maddi ve manevi isyanlardan, günahlardan, ruhen, bedenen, kalben, nefsen pişmanız. Tüm zerrelerimizle ilmin adedince günah, hata ve kusurlarımızdan tevbe ettik ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allah'ım, sana ortak koşmaktan, kelime-i şehadet ve selavat-ı şerife getirmemekten, iman eksikliğinden, ahirete inanmamaktan, farzın ve bütün vaciplerin terki ile işlemiş olduğumuz hata ve günahlardan, küçük günahlarda ısrar etmekten, vesveselere kapılmaktan, ruhen, bedenen, kalben ve nefsen pişmanız. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Rabbimiz, senin rızan üzere hareket etmemekten, seni kendimizden uzak sanmaktan, duamıza icabet etmediğini düşünmekten, seni, Hazreti Kur'an'ı, Peygamberimizi ve sünnetlerini çocuklarımıza anlatamamaktan, İslam'ın emirlerini yerine getirmemekten, ruhen, bedenen, kalben, nefsen pişmanız. Bizleri bağışla ya Rabbi. Allah'ım, tevbeyi ertelemekten, amellerimize ve ibadetlerimize riya, gösteriş katmaktan, yediğimiz ve içtiğimiz tüm gıdalarda, yaptığımız tüm işlerde, konuşmalarda senin adını anmadan besmelesiz başlamaktan, ruhen, bedenen, kalben pişmanız. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizi seni zikreden, ölümü hak bilip sadece senden korkan, günah ve hatalardan sakınan kullarından eyle. Allah'ım, bizi sel, yangın, felaket, hastalık, doğal afetlerden muhafaza eyle. Zamanımızı senin razı olduğun ameller ve ibadetlerle geçiren kullarından eyle. Boş, atıl işlerden, kerahat vakitlerinde uyumaktan, dünyanın eğlencesine dalıp mukaddes geceler ve anların kıymetini bilmemekten, o anları ibadetle, tevbe ile sana sığınarak geçirmemekten bizi koru.
Allah'ım, razı olduğun mekanlar ve insanlarla bizi buluştur. Senin razı olmadığın insanlar ve mekanlara gitmekten, iyiliği emretmeyi, kötülüğü men etmeyi terk etmekten, hakkı insanlardan gizlemekten, ilmin kıymetini bilmemekten bizi muhafaza eyle. Allah'ım, iftiralarda bulunmaktan, dedikodu, gıybet yapmaktan ve bu fiillerde başkalarına sebep olmaktan bizi koru. Allah'ım, bizi anne baba ve eşine karşı senin rızana uygun davranan, ailesine zaman ayıran, güler yüzlü olan, saygı ve sevgi gösteren, çocuklar arasında ayrımcılık yapmayan kullarından eyle. Allah'ım, bizi ailesini koruyan, anne, baba, kardeşlerle akrabalık bağını sağlam tutan kullarından eyle. Ya Rabbi, İzzetin, celalin, kibriyan, azametin hakkı için senden senin hürmetine istiyoruz. Bu tevbe ve duamızı bildirdiğin, bildirmediğin esmalar, ismi azamlar ile birleştir. En kıymetli kabul anları, zamanları ve mekanlarında dolaştır. Katında duaları asla reddolmayan kullarına ulaştır ve onların da duasına ilhak eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunun, zerrelerinin, kalbindeki ismi azamın ve yaptığı duaların hakkı için, ümmeti Muhammed'in günahsız ağızla yaptığı duaların hakkı için, kün ve yekûnun hakkı için, okunmuş ve gelecekte okunacak Besmele-i Şerif, kelime-i şehadet, salavat-ı şerife ve kelime-i tevhidin hakkı için yaptığımız dualarımızı, tevbelerimizi en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Evvelinden ahirine tüm zerrelerimizle ilmin adedince tevbe ettik ya Rabbi. Tevbelerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, bizi kıyamet günü nimetlerin sevinci yüzlerine yansıyan, koltuklar üzerinde etrafı seyreden, misk gibi koku bırakan içecekleri içen, cennetine dahil ettiğin iyi kullarından eyle. Bizi cehennem azabından koru. Ey ihsanı hem dünyayı hem de ahireti doldurup donatan Rabbimiz! Gönüllerimizi zatına karşı aşk, saygı ve haşyet hisleriyle doldur.
Bizi daima ihlas peşinde koşan ve kalbi her zaman huşu ile dolan kullarından eyle. Ey günahlarla kirlenmiş kimseleri hemen cezalandırmayan, haddini bilmezlere manevi kirlerinden arınma fırsatları veren merhametliler merhametlisi Allah'ım, Rahman ve Rahim oluşunun sırrıyla dua ve yakarışlarımıza icabet buyur. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Sen gökleri, yerleri ve içindekileri ayakta tutansın. Hamd sana mahsustur. Sen göklerin ve yerlerin sahibisin. Hamd sana mahsustur. Sen haksın. Vaadin haktır. Sana kavuşmak haktır. Buyruğun haktır. Cennet haktır. Cehennem haktır. Peygamberler haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haktır ve kıyamet günü haktır. Allah'ım, ancak sana teslim olduk, sana iman ettik, ancak sana güvendik, ancak sana yöneldik, ancak senin inayetinle düşmanlara karşı geldik ve ancak senin hükmüne davet ettik. Öyleyse yapmamamız gerekirken yaptığımız, yapmamız gerekirken geri bıraktığımız, gizlediğimiz ve açıkladığımız şeyleri, bütün günahlarımızı bizim için affet. İstediğini öne alan ancak sensin, dilediğini geri bırakan da ancak sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftalih. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve aline Allah'ın nimetleri ve ihsanları sayısınca salat ve selam ve bereket eyle. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Nasuh Tevbe ve İstiğfar duasını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.